Merhaba, iyi haftalar, iyi pazarlar. Hektaş günlük grafik. Ee, bir miktar şey yaptı, yani derinleştirdi Hektaş'ta işi. sekiz ortalama kırıldı. Hafif böyle daha altına, daha önce gün içi sarkmıştı buralar ama kapanış yapmamıştı. Yani yirmi bir otuz bandına doğru sarkmaya başladı. Şimdi sabırlıysanız yirmi elli civarını takip edebilirsiniz ama şimdi, şimdi şunu söyleyeyim, yani sekiz aslında bana göre standart. Yani sekiz kırılıyorsa kısa vadede e, orada ya şey elinizdeki artık adede göre, maliyete göre ya bir kısmen bir satışa girilir. Yani parçalı e, kısa vadeciler için. Veya hani sekizi görmüyorsanız veya yirmiye de tabii bir düzeltme beklenebilir. Ama şunu söyleyeyim tabii sekiz ortalamanın altında kapattı artık Hektaş. E, dolayısıyla yeni haftada yirmi elli düzeltme devam ederse önemli bir ortalama benim için. E, yani ya sekiz ortalama bakarsınız ya yirmiye bakarsınız. Çünkü bu düzeltmeler yirmiden dönüşünü çok sık görürüz biz düzeltmelerini. Yani yirmi ortalama çoğunlukla işler derinleşince ilk bir teması destek özelliği oluyor yani o kısmın. yirmi elli dediğim gibi yeni haftada takip edilir. Altına doğru girmeye başlarsa orada biraz daha tabii yirmi olarak alınabilir, onu da söyleyeyim. Yani yüzde iki çok fark etmiyorsa yirmiyi de düşünebilirsiniz ama yirminin altına giriş bana çok hevesli bir hareket gibi gelmez. Yani orada biraz daha e, belki derinleşmesi beklenebilir. O yüzden hani hafta destekleri yirmi elli ve yirmi olarak söyleyebilirim. Bu aradaki elli kuruş yani riskinize göre bekleyebiliyorsanız beklersiniz, bekleyemiyorsanız yirmi elli benim için aradaki elli kuruş önemli diyorsanız az da yok aslında. Şimdi yüz bin lirası olsa adamın iki bin lira paraya tekabül eder. Hatta biraz daha fazlasına. <clears throat> Böyle bir e, hesap yapılabilir. Tabii artık bir burada momentumun zayıfladığını gördük Hektaş'ta. Henüz bir satış gelmemişti. E, iyi kötü tutunmaya çalışıyordu. yirmi iki civarlarında ki sekiz ortalamanın üstünde. İşte bir kere de e, altına da kapatmış oldu böylelikle. Yani normal. E, yani çok güzel yerlerden geldi hareketler. on iki liradan geldi şimdi yirmi üçe, yirmi ikilere. Yani burada biraz yorulur arkadaşlar. Yani kripto piyasası da değil bu. Onu da söyleyeyim. Yani kripto piyasasında oluyor. Bir günde yüzde yüz oluyor. yüzde üç yüz oluyor ya bir günde. Öyle deli deli işler oluyor. Anormal. Yani borsalar e, biraz daha profesyonel, yani kripto da var elbette. Profesyonel fon yöneticileri şunları bunlar ama yani başka tür bir piyasa orası. Başka kuralları olan bir piyasa ama borsalarda böyle çok kısa vadede yüzde yetmişler, seksenler çok inat etmeyeceksin bir yerde. Bakın hep söylüyorum. Şimdi ben kendi adıma konuşuyorum. Gidin de öyle yapın demiyorum. Ama abi yani şimdi yüzde yetmiş seksen bir yerden yüzde yüz aldığım zaman ya daha çok da arama markasını ya. Onu söyleyeyim. Hani gelmiş R S I bilmem kaça, seksen beşlere, doksanlara, doksanlara gelmiş. Şimdi daha önce R S I'nin kırmızısı bakın bu kendi ortalaması. Hiç buralara girdiğinde tepede kalabilmiş mi? yetmişin üstünde. Kırmızı olan. Yani siyah görüyorsunuz baskın olarak. Kırmızıyı da görüyorsunuzdur yani. Şöyle biraz da büyüteyim. Ya zor yani, zor.
Ya bir düzeltme ister, bir satış ister. Normal abi, enerji birikti, onu biraz boşaltacak piyasa. Değil mi? Orada biraz bir realize edecek. Sonra gene bakacak tabii. Yani ne yapacak? Bırakıp terk edip gitmeyecek kimse. Yani Hektaş için de söylüyorum. Bütün BIST yüz için de söylüyorum. Kimse dibine kadar bırakıp gitmez. Elbette tekrar girecek o para. Ayrı bir konu ama bir yerde bir şey. E, kar realizasyon olur yani. Piyasa böyledir. yüzde yetmişler, seksenler bunlar çok ciddi kazançlar. Yani şurada bir Mart'tan bu yana iki ay olmadı hesaplarsanız. yedi hafta aşağı yukarı değil mi? yedi haftalık bir periyotta müthiş bir kar. O yüzden hani şimdi ben görüyorum da böyle e, tabii vatandaş da haklı. Şimdi herkes bilmek zorunda değil ama sallıyorum. Hektaş önümde açık diye söylüyorum. Yani Hektaş yirmi üç buçuktan almış. Bir bakıyorum Twitter'da hırsız var yazıyor. Ya abi ne hırsızı şimdi? on ikiden gelmiş, on iki buçuktan <laughs> gelmiş. Yani nereye gitsin? elliye mi gitsin yani on iki buçuktan? Yani olur bir büyük gelişme gider, o da ayrı bir konu. Bir fabrika kurar, başka bir şey ya bir atılım yapar. Elbette ki yani o da mümkün. Bunları kısa vade için söylüyorum bu söylediklerimi. R S I altmış dörde kadar tabii bir miktar soğuyor. Kendi ortalamasının altına girmişti. Momentumun zaten hafifçe düştüğünü söylüyordu bize. Ee, o biraz daha tabii derinleşmiş. Aşağı yönlü momentuma dikkat çekiyor R S I. Yine baktığınız zaman M A C D'ye e, iki gündür, yani iki gün önce sat kesmiş. O durumda devam ediyor. Şimdi M A C D'nin sat kesmesi hemen sat demek değildir İlkinde. Ama mesela burada sekiz ortalama kırılmış. yirmi de kırılırsa ona dikkat etmek lazım. Dolar bazlı da bir tepemiz vardı değil mi? Burada bir kırk civarları, o geçilmiş oldu, bir elli civarları. Ee, bana göre bu olumlu oldu. Bu tepe bir altmışa uzanan tepe dolar bazlı. Yani dolar bazlı vites yükseltmek kolay değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim, o dirençleri kırmak çok zor. Ben daha önceki videoda da söyledim galiba. Yani e, yanlış hatırlamıyorsam sanki bir videoda söylemiştim. Burada bir ellinin girip bir altmışa yürümesi e, o zaman olabilir mi diye söylemiştim böyle bir şey. Piyasanın Hektaş'ta e, çok daha ciddi olduğunu, aslında yatırımcı olduğunu gösteriyor biraz da. Yani inanıyor demek ki yani piyasa Hektaş'ın yönetimine, Hektaş'a, e, onun karlılığına inanıyor bana sorarsanız ki dolarda yeni bir tepe yapabildi. Bu da iyi oldu tabii. Ha şunu da söyleyeyim, dolarda yeni tepeler olduğu zaman çoğunlukla yani orada satışlar gelir. Aklınızda olsun. Ha bir anomali olur, o ayrı bir konu. O zaman her şey olabiliyor anomali bir harekete girdiği zaman. Herkese iyi akşamlar.